Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanal tanıtımın ikinci bölümüyle karşınızdayız. Bu arada soru soracağım. Ee, F F I oynuyor musunuz? Onu diyecektim. Yani neyse. <laughs> Böyle biz arkadaşlar bu kanala abone olun. Yani bir şey demiyorum. Çok karışık.
Altıya dedik. On.
Bu kanala da abone olun arkadaşlar. Yani çok karışık.
Oldu arkadaşlar.
Ben ne diyorum ya oğlum. Bu arada arkadaşlar ee, yeni videonun denmesi beş bir hafta sonra gelecek. Yani E B A'da desteğim olduğu için bir hafta sonra denmesi mümkün. Ya da pazar günü video çekebilirim. Yani hadi görüşürüz arkadaşlar. <laughs> Böyle eğlenceli videolar izlemesi için like atın. Yeter valla. <clears throat> Sesim kısıldı bu arada. Neyse. Hadi görüşürüz. Siz süpersiniz. Süpersiniz. Bütün bana abone olanların hepsine abone olun yani. Aboneleşme e, kanal tanıtımı. Keşke yüz abone olsak, olsak da e, neyse. Ben şimdi Free Fire oynamak üzere olacağım. Hadi görüşürüz arkadaşlar. <clears throat> Öyle bize. Hadi görüşürüz. Bay bay. Kapanmadı.